Permütasyon nedir? Bu videomuzda permütasyonun ne olduğunu ve nasıl kullanılacağını inceleyeceğiz. Permütasyon sıralama işinde kullanılır. Sıralamanın kaç farklı şekilde gerçekleşeceğini hesaplamada kullanılır. Kaç farklı biçimde gerçekleşeceğini hesaplamada kullanılır. Hesaplamada kullanılır. Bir soruda sıralamayla ilgili, bir şeyin sıralanmasıyla ilgili bir durum söz konusu ise o soruda permütasyon kullanılabilir. N tane şeyin, n tane şey, bu n tane şey insan olabilir, eşya olabilir, aklımıza gelen her şey olabilir. N tane şey, yin diyelim. X tanesinin, yani burada x tane, n tane şeyin x tanesinin dediğimize göre zaten n'in doğal olarak x'e eşit veya büyük olduğunu anlamamız lazım. X n değerine eşittir veya ondan küçüktür. X tanesinin kaç farklı şekilde sıralanacağı, kaç farklı şekilde sıralanacağı, bu dizilme de olabilir. Dizilme ile sıralanma aynı şeydir. Dizilebileceği permütasyon yazımı P, N'in x'lisi ile gösterilir. İngilizce görenler permütasyonu şu şekilde de görüyor olabilirler. P, N, X biçiminde. Ama biz İngilizce işlenen müfredatlara göre işlemiyoruz. N'in x'li permütasyonu şeklinde gösterilir. Peki bunun formülü nedir? Şimdi bunun formülüne gelirsek P, N, X eşittir N faktöriyel bölü N eksi X Faktöriyel ile n tane şeyin x tanesinin kaç farklı şekilde sıralanacağı hesaplanmış olur. Günlük hayata uygulamalarına geçmeden önce biraz permütasyon hesaplaması yapalım. P altının ikili permütasyonu. Bunun bize anlatması gereken şey altı tane şey var. İkisi kaç farklı şekilde sıralanabilir? P beşin üçlüsü. P sekizin sıfırlısı. Şu üç permütasyonu hesaplayıp öyle ne olduğunu anlamaya devam edelim. altının ikili permütasyonu altı faktöriyel bölü altıdan iki çıkartırsak dört faktöriyel. Bunu hesaplarken de yukarıdaki büyük olanı küçüğe benzeteceğiz. altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel bölü aşağıda da dört faktöriyelimiz var. Bunlar birbirini götürür. altı kere beşten otuz sonucuna ulaşırız. beşin üçlü permütasyonu beş faktöriyel bölü beşten üç çıkarsa iki faktöriyel. Küçüğe benzetirsek beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki faktöriyel bölü iki faktöriyel. iki faktöriyeller giderse beş kere dört yirmi, yirmi kere üç altmış sonucuna ulaşırız. sekizin sıfırlı permütasyonu. sekiz tane şeyin hiçbirini sıralamıyoruz. Şimdi bazıları diyebilir ki bunun sonucu sıfır olur. Hayır, bu bir sıralama bilgisidir. Bunun sonucu bir eder. sekiz faktöriyel bölü sekizden sıfırı çıkartırsak sekiz faktöriyel eder. Bunun sonucu da bir eder. sekiz tane şeyin hiçbirini sıralamamak da bir sıralama durumudur. Sonucu birdir bu neden. Şimdi bu hesapladığımız permütasyon bize neyi buluyor? Öncelikle basit bir örnek üzerinden gidelim. A, B, C ve D harfleri olsun. Harflerinin ikisinin yan yana sıralanması kaç farklı biçimde gerçekleşir? Şimdi permütasyon bilmeyen bir kişi soruyu çözmeye şu şekilde başlar.
A B gelebilir yan yana. Bir de bunun tersi olabilir. B A. A C gelebilir. A B. A C gelebilir. C A bunun tersi olabilir. A D gelebilir. Yan yana. Tersi olabilir D A. A ile bir şeyin olabilme şansı bitti. B C olabilir. Bunun tersi C B. B D olabilir. Bunun tersi D B. C D olabilir. Bunun tersi D C. dört harfin ikili yan yana sıralamaları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane etti. Bakalım permütasyon hesabı on ikiyi verecek. dördün ikisinin yan yana sıralanmasıyla uğraşıyoruz. dördün ikilisi. Hesaplanma formülü dört faktöriyel bölü dört eksi ikiden iki faktöriyel. Yukarıdakini aşağıdaki küçüğe benzetirsek dört çarpı üç çarpı iki faktöriyel bölü iki faktöriyel. Bunlar birbirini götürür. dört kere üçten on iki sonucunu buluruz. İşte bu bulduğumuz on iki sonucu buradaki sıralanmaların kaç adet olduğudur. Şimdi bir başka sorumuz. altı kişi yan yana üç koltuğa kaç farklı biçimde oturabilir? Şimdi altı kişi yan yana üç koltuğa oturacaklar. Yani özünde bu sorunun sormaya çalıştığı şey altı kişiden üçü kaç farklı şekilde sıralanabilir? Bunun için permütasyon kullanacağımızı anlamalıyız işte. altının üçlü permütasyonu. altı faktöriyel bölü altıdan üç çıktı. üç faktöriyel. altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü üç faktöriyel. Bunlar birbirini götürdü. altı kere beş otuz, otuz kere dört yüz yirmi farklı şekilde oturabilirler. Bir başka örneğimiz. dört kişi yan yana kaç farklı şekilde dizilebilir?
Dizilebilir. Buradaki dört kişinin farkında olmamız gereken şey dördü de dizilmede bulunacak. O yüzden dördün dörtlü permütasyonu. Dört kişinin hepsi yan yana dizilecek. Dizilme ile sıralanma aynı şeydir. Permütasyon, dizilme, sıralama işlerinin kaç farklı şekilde yapılacağını hesaplamamızı sağlar. dördün dörtlü permütasyonu dört faktöriyel bölü dört eksi dörtten sıfır faktöriyel. sıfır faktöriyel birdir. dört faktöriyel de yirmi dört eder. Cevabımız yirmi dört olarak bulunur. Permütasyon nedir sorusunun cevabı sıralama, dizilme eylemlerinin kaç farklı şekilde yapılacağını bulmamızı sağlayan bir araçtır permütasyon. Bundan sonraki videolarımızda permütasyon çeşitlerini incelemeye başlayacağız. Bu permütasyonun giriş videosu idi. Permütasyon çeşitlerinin ne olduğuna burada bir değinelim. Arkasından da çeşitleri incelemeye başlayalım. Permütasyon çeşitleri üç tanedir. Birinci permütasyon, sıralı permütasyon. Bir sonraki videomuz bununla ilgili olacak. İkinci permütasyon çeşitimiz, tekrarlı permütasyon. Üçüncü permütasyon çeşidimiz, dönel permütasyon veya yuvarlak dönel permütasyon veya daha yaygın ismi yuvarlak masa permütasyonu. Yuvarlak bir şeklin etrafına dizilme. Permütasyon çeşitlerimiz de bunlardır. Bunların üçü de sıralanma ile ilgilidir ve bundan sonraki videolarımız sırasıyla üçünün işlenmesi olacaktır. Bunun arkasından da kombinasyonun başlangıcına geçebilir duruma geleceğiz. Bu videomuzu burada noktalıyoruz.